Ben Doktor Gönül Solmaz Sezgin. 19 Mayıs Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü Moleküler Biyoloji Anabilim Dalı'nda doktor araştırma görevlisiyim. Özellikle biyokimya alanında uzmanlık çalışmalarımızı yürütüyoruz. Tek başıma değilim tabii ki. Çok güzel bir ekiple çalışıyorum. Bunun yanı sıra Amerika kökenli Bioengineering and Bioscience adlı bir derginin de yayın hakemliğini yapıyorum. Bununla birlikte IGI Global'de de yine hakemlik yapmaktayım. Sizlerle bilgi paylaşımı yapmak istedim. Bildiğimizi aktarmak da aslında çok büyük erdem diye her zaman söylerdim ama bunu yapmakta çok geciktiğimi fark ettim. O yüzden kendi kullandığım ürünlerden örnekler vererek, çok pratik yöntemlerle sağlığımızı nasıl daha kaliteli hale getiririz, yaşam kalitemizi kaliteli ise nasıl devamını, sürdürülebilirliğini nasıl sağlayabiliriz? Bununla ilgili ara ara kısa videolar paylaşmaya karar verdim. Bu nedenle sizlerle sık sık görüşeceğiz diye umuyorum.